Merhaba arkadaşlar. Şimdi iki adet Türk kahvesi makinesinden bahsedeceğim. Birisi Karaca'nın Hatır ve köz kahve yapabilen, diğeri de Arzum Okka Minio. Şimdi ikisiyle Türk kahvesi yapacağız. Ee, burada bakalım iki üründen hangisi tercih edilmeli diye aslında şöyle başında açıklayayım. Ben ilk Karaca'yı aldım. Karaca'nın kahvesinden pişman oldum. Ne köpürtmesi var ne de herhangi bir şekilde kahveyi doğru düzgün pişirebiliyor. Hani bunu Türk kahvesi de közde de her ikisinde de denedim ve diğer içen kişilerde de aynı şekilde kahveleri çiğ bıraktığı ve köpüksüz yaptığını teyit amaçlı. Sonra Arzum'u övdüler. Dediler ki Arzum alın dediler. Sonra gittim Arzum aldım. Bu cihazı alalı hemen hemen bir ay olacak. Arzum'u da alalı yaklaşık bir on gün olacak. Şimdi ikisiyle Türk kahvesi yapacağım. Bu arada da kahve makinesi alacaklar için de şey olsun. Hani bir test olsun. Ee, bu arada tek kişilik yapıyorum. Bir adet fincan. Evet. Ve attık. Suyumuzu koyduk. Arzumu yerleştirdik. Evet. Bir adet de aynı oranda, aynı ölçekte Karaca'ya, evet, şekersiz içtiğim için şeker atmıyorum. Aynı anda ikisini başlatalım. Evet, şu an kahvelerimiz hazırlanıyor. Birisi Arzum Okka'da, diğeri Karaca Hatır'da. Bu arada çay makinem de Karaca ama onda bir problemim yok. Bu arada herhangi bir hile olmasın diye videoyu durdurup murdurup bir işlem yapmıyorum. En azından görün. Ha bu arada Karaca mağazasından alanlar tekrar iade edemiyor. Bilgisi olsun. Çünkü kendilerine döndüm. Aynı gün kahveyi yapıp dedim ki bu kahveyi pişirmiyor ve kesinlikle bir köpük oluşumu oluşmuyor dedim. Ee, çok da kötü kahve pişiriyor dedim. Tamamen e, bulgur gibi böyle ağzımıza geliyor dedim. Kahve olmaz dedim bu şekilde. Ürünü iade etmek istiyorum dedim. Birkaç gün geçmişti tahmin edersem. Ürünü iade alamayacaklarını belirttiler. Ben de gidip bir tavsiye üzerine Arzum Okka aldım. Şimdi her ikisi arasındaki Türk kahvesi farkını göreceksiniz.
Bu arada kullandığım Türk kahvesi reklam olmasın. Her ikisi de hemen hemen aynı anda yaptı. Evet, bu gördünüz Arzum'un kahvesi sağdaki köpüklü, gayet güzel bir Türk kahvesi. Şimdi Karaca'yı görüyorsunuz. Bu da Karaca'nın kahvesi. Soldaki Karaca, sağdaki Arzum. Şimdi şu Türk kahvesi, bakın zaten içeriği de bu renk. Bakın zaten burada da koyu bir renk ve içinde emin olun şöyle yaptığınızda içeride kahvenin, ee, yani pişmediğini yudumlarken anlıyorsunuz. Şu da Arzum'un yaptığı kahve. Hatta şöyle bir tadına bakayım. Gayet güzel pişmiş. Gayet iyi. Bu da Karaca'nın yaptığı, Hatır'ın yaptığı kahve. Yani bunda daha piştiğini, kahvenin daha özüne, aromasını aldığınızı hissediyorsunuz ama Karaca'da alamıyorsunuz. Ayrıca da köpük olayı oluşmuyor zaten. Kahve de içinde düzgün pişmiyor. Yani şurada da bir zemine dökecek olursam, bakın şu Karaca'nın yapmış olduğu kahve, rengini gördünüz kahvenin. Şimdi bu da Arzum'un yaptığı, hala köpüğü duruyor içmeme rağmen. Bakın gördünüz mü? Yani ha, şöyle işin gerçeğini konuşmak gerekirse Arzum mu Karaca mı? Kesinlikle Arzum sınıfı geçti. Karaca sınıfta kaldı. Türk kahvesinde sınıfta kaldı. Umarım bu videonun sizlere bir faydası dokunur. En azından alırken tercihinizi belki buna göre yapabilirsiniz. Hoşça kalın.